bin dokuz yüz yirmi üç T V bugün sokağın nabzını Aydın Kent Meydanı'nda tutuyor.
Getir, her şey bağlı, hayat bağlı gülüm. Onun için getiremiyoruz.
Emekli maaşınız yetiyor mu?
Emekli hocam yetiyor, yeter.
Yetirmeye çalışıyoruz. Olduğu kadar harcıyoruz, olmayınca harcayamıyoruz.
Valla şu anlık yetiyor. Yani çok şükür, sayısız şükür. Sigaram, alkolüm olmadığı için yetiyor. Evim kira değil. Memnunum ya şükür halimizden.
Ben bir başımayım. Tek kişi olduğu için idare ediyorum.
Yetmiyor. Nereye yetecek ki? Ben şöyle sekiz milyar bir maaş alıyorum. O maaş hiçbir zaman yetmiyor yani. Pazarın durumu belli aşağı yukarı.
Yani çıtayı nereye koyduğuna bağlı ya. <laughs> Normal yani, normal diyelim.
Orta yer. Ama hayat pahalanıyor gitgide, orta yer yani.
Bana yetiyor, Allah bereket versin. Bana yetiyor. Yani çok yetmese de idare etmeye çalışıyoruz. Bu hayat şartlarında. Çok şükür Allah, Allah bundan kötü etmesin.
Yetiyor yani, e, kıt kanaat de olsa yetiyor.
<laughs> Ha, yetiyor, yetiyor. Çok yetiyor, artıyor bile. İsteyene vereceğim.
Neye <laughs> yeter ya? Sen Türkiye'nin şartlarını bilmiyorsunuz gibi bir soru soruyorsun. Yedi buçuk lira alıyorum, o da yetmez. Neyine yeter?
Vallahi maaşım tek değil. Şimdi kaybettim eşimden de maaş alıyorum. Onun için yetiyor. Yoksa yetmez yani. Şu anda yedi buçuklar beni tuttu. Yaklaştı. Ben de istiyorum bir valinin, müdürün maaşını. Eğer ben de hakikaten hakkımı verecekse. Çünkü aramda hiç fark yok o yedi buçuklarla. otuz yıl hizmet, lise mezunuyum, mevki sahibiydim, şeftim. Konuşmak istemiyorum aslında yani.
Sizce yeter mi? Pahalılıkta, bu kıyamette, bu şeyde yedi bin beş yüz lira maaş yetmesi mümkün değil. Hiç kimseye yetmiyor. Şu anda bu toplumun yüzde doksanı yoksul.
Yetiyor, yetmiyor. İşte öyle idare ediyoruz yani.
Maalesef yetmiyor.
Kızım ben maaşımı söylemem de bana yetiyor. Niye yetiyor? Ben doktor emeklisiyim. Onun için yetiyor ama Allah şeydeki alt kademedekilerine kolaylık versin. Yani onlara yetmez. Ha ben tek maaş olsam yetmezdi. Niye yetmezdi onu da söyleyeyim. Ailem de memur benim.
Maaşım bana yetiyor mu diyorsunuz? Böyle bir hayat bağlılığında maaşım bana yetmesi mümkün mü? Yok, değil.
Yetmiyor maalesef. Yetmiyor da işte sağdan soldan tırtıklıyoruz böyle. Onun için yetirmeye çalışıyoruz.
Çalışıyor mu? Nereye yetecek?
Maaşınız size yetiyor mu?
Kimin maaşı yetiyor da bana bu yetecek ki? Bu devirde maaş yeter mi bu paralar pahalılıkta? Her şey TÜİK'in açıklamalarına göre değil. Belki yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde beş yüze kadar bu memlekette enflasyon oldu. Belki daha da olacak ama memura verilen yüzde on beş, yüzde yirmi. Bizim aldığımız on bin lira maaş var ya, hiçbir şey yemezsen bile ay başına seni getirmiyor. Ev kiran varsa zaten geçinemezsin. Sadece yemene on bin lira para yeter. Ama bunun dışında herhangi bir çocuk okutmayacaksın, masrafların olmayacak, hastalık vesaire olmayacak, hiçbir şeyin olmayacak yani. Bunun dışında yetebilir. Yani başka da diyeceğim bir şey yok.
Yetmiyor. Aç durumdayız, aç kalıyoruz.
Maaşım yok ki yetsin. Eşimin maaşı var. O da yetmiyor. Gidişatı beğenmiyoruz. Yurt dışına kaçmayı düşünüyorum. Açık açık. Yani bilmiyorum şimdi kötülemek de istemiyorum ama üzülüyorum. Türkiye'nin gidişatına üzülüyorum.
Maaşınız size yetiyor mu?
Nerede kızım ya? Krediler var. Zordayız yani, geçinemiyoruz.
Yatırım yapıyoruz. Bor borsaya yatırıyoruz. Kalan da işte
Harcıyoruz, tatile gidiyoruz. Yani bunların hiçbirisi yok.
Hayat şartları zor. Geçinemiyoruz yani.
Maaş yeter mi? Yeter mi? Maaş yeter mi? Soruyorum sana ben. Kime yeter sor. Bu pahalılıkta, bu her şeyin zam olduğu zaman yerde maaş yeter mi? Yetmez. Sadece yetirmeye çalışırsın. Maaş yetmez.
Az buçuk yetiyor.
Yeter mi ya? Çalışıyoruz ya. Devam çalışmaya.